Aferin benim kızım. Aferin. Aferin, aferin, aferin. Yürü. Mutfağın yanına git. İçeri girme. Hayır. Tamam mı? Yürü. Sen buraya gel. Siz grupta niye ayrı yatıyorsunuz? Ha? Siz grupta niye ayrı yatıyorsunuz? Gelin bak. Hey hey sen, sen de mi kaldın orada? Gel. Alıyorum seni de alıyorum, alıyorum. Ben giderim abi diyorlar. <laughs> Abuşlar, abuşlar, abuşlar. Tamam, tamam. Durun bak. Ee, merhaba arkadaşlar. Yavrularımızın videosuna hoş geldiniz. Ee, yavrularımızı sahiplendirecek miyiz? Nasıl olacak? Nasıl bitecek? Ee, bunlardan bahsedeceğiz. Tabi öncelikle sağlıklı, sıhhatli bir şekilde ölmeden e, yavrularımızı büyütürsek inşallah. E, kendimize ayırdıktan sonra e, geri kalanı e, örnek veriyorum işte, bir dişi iki erkek ayırabilirim belki kendime arkadaşlar. Gerisini sahiplendirebiliriz. Yalnız bu sahiplendirme olayında biliyorsunuz e, sonuçta bir emek var. E, ve bu emeğin bir karşılığı olması lazım. E, hadi bu emeği falan da geçtim arkadaşlar. Herhangi bir şekilde ücretsiz ne olursa olsun bir insana bir şey verdiğinizde, yani karşılıksız bir şey verdiğinizde o giden e, verilen e, malzemenin kesinlikle değeri bilinmiyor. Kesinlikle ama kesinlikle bilinmiyor arkadaşlar. O yüzden e, yavrularımızın e, gittiği yerde güzel bir şekilde değerlerinin bilinmesi için, güzel bir şekilde bakımlarının yapılabilmesi için e, bunların bir karşılığı olacak nasip olursa. E, bilmeyen arkadaşlarımız da varsa, yeni gelen arkadaşlarımız da varsa birazdan annesini ve babasını tekrardan göstereceğim. E, babası tam bir safkan e, kangal. E, annesi de ondan kalır yani yok. Annesi de çok güzel bir dişi. E, bizim deli kızın kızı. Efsane bir şey. E, nasip olursa güzel yavruların olduğunu inanıyorum. Zaten e, pek de rahatsız etmek de istemiyorum da. Şöylece şuradan gösterelim. Yapama. Comba. Comba, comba. Comba, comba. Comba. Şuna bakın arkadaşlar. Birazdan bab babasına da bakacaksınız. Efsane bir şey. Bin kere maşallah var. Ee, aşağı yukarı e, ne oldu ne oldu ne oldu? sekiz dokuz günlük falan oldular herhalde. Yarın bir gün gözlerini açarlar. Dur arkadaşlar ama var ya öyle bir güçlü ki yani. Şuna bakın. Ellerimi ba- baskılıyor.
E, efsane bir şey bak. <laughs> Ya diyor, gözleri açılmış arkadaşlar benim, ben bakmıyor musun? Gel yaklaştır buraya. Gözler açılmış, bekle orada. Şöylece. Dur tamam tamam bırakacağım. Bak hele vallahi bırakacağım. Dur. Dur dur. <laughs> Tamam hadi hadi. Hadi iki dakika git bakayım. İki dakika git, geri alacağım ben seni. <laughs> Nasıl kaçıyor? Gözleri açılmış arkadaşlar. Ben de yeni fark ettim. Hırlama yok değil mi şerifte? Tamam. Ee, mükemmel bir e, safkan arkadaşlar. Soyları çok güzel. Irkları, e, huyları, karakterleri. Yani annesinden babasından bahsediyorum. Hele de babası yani ön planda. E, çok karakterli bir köpek. Arazide, davarınıza, sürünüze her türlü e, yani bendeki köpeğin yaşı sekiz dokuz yaşlarında. E, yani bu yaşta bana çok güzel bir şekilde hizmet ediyorsa, yani davara, sürüye e, işini biliyorsa, gençliğinde gençliğini bile, yani düşünemiyorum kurtboğanın. Kurtboğan efsane bir şey. Yani fizik, anatomisi, e, salı, e, boyu, e, renk tonu çok hoş arkadaşlar. Böyle arazide e, kesinlikle araziyle öyle bir bütünleşiyor ki ayrı, ayrım edemiyorsunuz e, hayvanı. E, bu kurtlarda da biliyorsunuz arkadaşlar bir kuyruk düşük olayı var. Bildiğiniz yabani kurtlarda. E, misal bizim bozo olsun. E, örnek veriyorum işte e, Anadolu çoban köpekler dediğimiz köpekler var ya arkadaşlar. Onlar olsun misal arazide gezerken e, kolay kolay kuyruklarını indirmezler. Hep dik tutuyorlar. Ama bunlar aynı bildiğiniz kurt gibi e, kuyruk aşağıda gerektiğinde kaldırıyor arkadaşlar. Düşünün yani. Ben bunu e, gözlemledim. Yani gerektiğinde kaldırıyor. Gerekmediğinde kuyruk aşağıda bildiğiniz kurt yani. Yani ya, ya, yabani de e, hele de bizim kurtbağının rengi gibi renk tonunu görürseniz e, yabani şeyde arazide bildiğiniz derseniz ki bu kurt yani. Kesinlikle ama kesinlikle. Uzaktan şöyle bir bakın, kurt dersiniz. Efsaneler. Sen aya bak ayağıma mı geldin sen sen? He? Sen ayağıma mı geldin geri? He? <laughs> Bak bıraktım beni arkadaşlar. Geri yanıma gelmiş. Maşallah var. Şöyle biraz daha yaklaştırayım ben. Gözleri belli oluyor mu? Şöylece. Gözler gözler açılmış paşam mı? <laughs> Aferin benim oğlum lan. Şöyle aya ayaklarım ayaklar da çok güzel. A, az beni emen mi? Ha? Em bakayım beni. Ha? <laughs> Ama bin kere maşallah var arkadaşlar. Çok kıpır kıpır hareketli. Şöylece. Alo. Beni gördün mü beni? Ha? De, Deli İbo'yla tanıştın mı? Gözler açılmış. Gözler açılmış. <laughs> Tamam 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 tamam. Tamam bırakacağım bırakacağım. Hadi bıraktım. Hay maşallah sana. Hay maşallah maşallah maşallah. Şöyle biraz daha yakından çekebiliyor musun? Görebiliyor musun iyice? Şöylece çek. Aynen. Efsane bir şey arkadaşlar. Maşallah yani şu, şu durumda güzel bir yürümeye de başlamışlar. Aferin size. Ha? Uyuyun mışıl mışıl uyuyun. Annemize de çok güzel bir şekilde bakıyorum arkadaşlar. Hani bir köpeğime örnek veriyorum işte e, bir veriyorsam ona beş veriyorum. Çünkü gebe e, bu kadar yavruya bakıyor. O yüzden gerekli. İnşallah ama inşallah öldürmeden büyütebilirsek nasip olursa. E, ha şimdi kurtbağanımızın gerçekten mükemmel bir soyu var arkadaşlar. Böyle bir, bir mükemmel bir köpeğin de e, soyu e, türesin yani. Bende de olsun, başka bir yerde de olsun, örnek veriyorum işte İstanbul'da, Ankara'da, Kayseri'de, Niğde'de, e, Diyarbakır'da, Adana'da, Şanlıurfa'da, yani nereye giderse nasip nereye ise e, belki de yurt dışına da gider. E, yani bu köpeğin soyu türesin arkadaşlar. Yani ciddi ciddi e, ben bu kurtbağını gördükten sonra köpek, harbi köpek ne olduğunu anladım yani. Çok güzel karakteri var. İnanılmaz şekilde efendi, yeri geldiğinde acayip şekilde sert, e, yeri geldiğinde böyle kuzu gibi yani. E, sürüde dört dörtlük görev yapıyor. E, yani zaten içgüdüsel arkadaşlar, yani ona öğretmenize gerek yok. O sizden daha iyi biliyor çünkü onun için yaratılmış bir hayvan. Mükemmel bir hayvan. Şimdi arkadaşlar bana nasıl ulaşacaksınız? Ee, tabii bunların biraz anneden e, sütten kesilmesi lazım. E, biraz da şöyle biraz e, efeleşmesi lazım. Hani e, işte iki aylık üç aylık falan olması lazım. E, bana nasıl ulaşacaksınız? YouTuber alt dire deli alt dire İbo. Instagram arkadaşlar. Buradan bana ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar neyse videomuzu, videomuzu fazla uzatmayalım. Yavrularımızı rahatsız etmeyelim. Onlar güzelce uyusunlar. Annemiz geziyor dışarıda, onu da içeri, içeri girer belki. Bir sonraki videomuzda görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanet olun, kendinize iyi bakın. Arkadaşlar bu annemiz. Gerçekten de güzel bir anne.
Ee, bu da babamız. Baba ne oluyor baba? <laughs> Babaların babası. Sa- salı görüyorsunuz arkadaşlar. Mükemmel bir salı var. Zaten bilen arkadaşlarımız biliyor kurt bağını. Bilmeyen arkadaşlarımız da varsa şöylece efsane bir şey. Aferin benim oğluma. Tam bir safın safı arkadaşlar. Tam bir safkan kangal yani. Kesinlikle kesinlikle ama kusur arasanız yani imkanı yok, bulamazsınız. Fizik derseniz fizik, ee, vücut derseniz vücut, yani kafa yapısı, göz yapısı, e, kuyruğu, yani basarları, hiçbir bozukluğu yok. Salı, salı, boyu, her şeyi yerli yerinde. Aferin benim önüme lan.